Evet hanımlar, hepinize merhabalar. Bugün size çok güncel bir ürünümüzü tanıtacağım. Farmasi el temizleme jelimiz. Bu ayın ortasında üretildi. Biliyorsunuz ki güncel sıkıntımız bakteriler, virüsler. İşte tam da ihtiyaca binaen şirketimiz harika bir ürün üretti ve bizlere gönderdi. Gerçekten fiyatı da piyasayla kıyasladığımızda çok çok uygun bir fiyatı var. Ürünün en güzel özelliği durulanma gerektirmemesi. Yani bir lavaboya, bir sabuna, suya ihtiyaç duymadan da gün içerisinde sosyal yaşamın içerisinden kopmadan hijyeninizi hızlı bir şekilde sağlamış oluyorsunuz. Şimdi ürünümüzün etkisini göstermek adına burada bakterileri temsil eden tabağımıza önce elimde ürünün olmadığı sürede şöyle parmağımı bu tabağa değirip çekiyorum ve yüzeydeki temsili bakterilerin nasıl elime yapıştığını görüyorsunuz. Elimi sildim ve şöyle jelimizden birazcık parmağıma alıyorum. Bir de şimdi tabağa parmağımı değiriyorum. Bakın nasıl kaçıştılar. İşte jelimiz bu kadar güvenli. Sizi tüm gün koruma özelliğine sahip muhteşem bir jel. Sınırlı sayıda stoklarla satışta şu anda. Alışveriş başına sadece 3 adet alabiliyorsunuz. Bu da fırsatçılara fırsat vermemek adına firmamızın aldığı bir tedbir. İhtiyacı olan herkes ürünümüze ulaşabilsin diye. Stoklar bitmeden hemen çantanıza bu jelden almayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.